Lan!
Geç usta.
Kim Kamil? Kamil kim? Çek. Çek. Sen ne diyorsun lan? He? Ne diyorsun?
Vallahi hocam ben
Yürü muhasebeye. Tazminatını al hadi.
Tazminatı. Git lan. Kaybol.
Kim diyor lan?
Abla da çekin lan.
Abla ne?
Abi ben öyle demek istemedim abi.
Ne demişsin lan?
Abi yanlış dedim. Abi köpeğin olayım abi.
Gel aslanım gel.
Abi. Abi.
Usta alıyor muyuz?
Abi. Abi yapmayın abi.
Alın bunu alın.
Abi.
Gel aslanım.
Abi. Abi.
Yeni işin hayırlı olsun.
Abi. Abi. Burun kahve. Abi.
Geç. Çek köşeden izle. Ha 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 ha.
Tamam dur dur dur.